Selam dostlar. Bu videoda muhteşem güzel bir tarifle yine sizinle birlikteyim. İlk olarak 400 gram mantarımızı atıp kavuruyoruz. Bir parça tavuk göğsü. Biraz kapya biber. Hepsini bir araya getir. Biraz kızarmış patates. Zeytinyağı ve salça ve biraz da su. Borcama dizdiğimiz etimekleri ıslat. 2 bardak süt, 2 yemek kaşığı un ve biraz tuz. Karıştırarak pişirin. Kıvam böyle olana kadar pişir. Muhteşem lezzetlerimizin yanına sosumuzu da ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Biraz tuz ekliyoruz ve sevdiğiniz baharatları da eklemeyi unutmayın. Kaşar ve kırmızı toz biber. Kaşarımız kızarana kadar fırında beklet ve afiyetle göm gitsin. Eğer kanalıma abone değilseniz bir tuşa basarak kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.